Herkese merhaba. Bugün yine bölme işlemindeki kavramlar üzerine çalışacağız. Çalışmalarımızda bu sefer kavramları yerine koyup bölme işlemi yapacağız. Baktığımız zaman bize bölünen sayıyı, bölen sayıyı vermişler. Bölümü bulmamızı istiyorlar. Bir bölme işlemi olduğu için hemen yan tarafına yirmi bir ve üçü ben yapıyorum. Bir bölme çizgisi çiziyoruz. Çıkarmalı bölme yapacağız. Ve sayıları yerine koyacağız. Bölünen sayımız yirmi bir. Peki yirmi biri biz burada nereye yazacağız? Bölünen sayımız yirmi bir olduğu için ve bölünen sayı karpuz yerinde olduğu için yirmi birin yeri burası. yirmi biri yerine koyduk. Bölünen sayının yerine koyduk. Bölen sayımız üç. üçü nereye koyacağız? Burada bölen sayımızın yeri bıçağın yeri olacaktı. Bıçak bölüyordu. Yani üçü de buraya koyduk. Şimdi iki sayıyı yerine yerleştirdik ve bölme işlemini yapıyoruz. yirmi birin içinden kaç tane üç çıkar? Neden yapacağız? Bölüm sayısını bulabilmek için. yirmi birden kaç tane üç çıkar? Hala ritmik saymayla yapan çocuklar için tekrar ediyoruz. Üçer üçer sayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz ve yirmi bir. yedi tane üç saydım. Bu yedi taneyi buraya yazdım ve hemen mutlaka bunun çarpmasını yapıyorum. yedi tane üç. Çarpıyorum. yedi kere üç eşittir yirmi bir. Bu çarpmayı mutlaka yapsınlar. Bulduğumuz bu yirmi biri çıkarmak için yirmi birin altına yazıyoruz ve çıkarma işlemini yapıyoruz. birden bir çıktı sıfır, ikiden iki çıktı sıfır. Şimdi biz bölüm sayısını ne bulduk burada? yedi bulduk ve yediyi buraya yerine yazıyoruz. Peki kalan sayımız sıfır mı? Evet, çıkardığımız zaman baktığımızda kalan sayımız sıfır. Demek ki doğru yapmışız. Diğer çalışmaları bu şekilde çocuklarımız yapsınlar. Burada şunu da sorabilirsiniz. Bu bölme işlemini yaptıktan sonra burayı kapatıp bunlardan hangisi bölen, hangisi bölünen, hangisi bölüm, hangisi kalan diyerek burada da çalışmasını sağlayabilirsiniz. İyi çalışmalar.